Günaydın. Bugün Gökçeören Yaylası'nda kaldım. Gökçeören'e tam vardığımda bir tane teyze yoldan çevirdi beni. Daha doğrusu selam verdi. Ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun diye. Biraz konuştuktan sonra dedim, bilmiyorum, kalacak yer bakacağım. Köy içinde bugün burada kalacağım dedim. O da hava çok soğuk. Hava da zaten bugün dün çok yağmurluydu. Ve çok soğuk, dışarıda üşürsün, istersen gel burada kal dedi. Evin önünde cam balkonlu bir kısım var. Oradan sonra tekrardan evi ayrılıyor çelik kapıyla. Yani en azından kapalı ve içeride işte koltuk vesaire var yani. Girdim baktım. Kalmaya gayet müsaitti. Çadır kurmak zorunda değilim. Her yer ıslaktı. Ve hava gerçekten çok soğuktu. Neyse girdim içeriye. Tam üstüm başımı çıkarttım. Eşyalarımı çıkarttım. Baktım yemek hazırlamış. Oturduk sobanın yanında yemek yedik beraber. Bayağı bir sohbet muhabbet ettik. Teyze yalnız yaşıyor. Biraz hastaymış. Dertleştik, sohbet muhabbet. Sonra ben akşam gittim. Bir hafta sonra koltukta uyudum. Yumuşak bir yerde uyudum. Sıcacık. Bütün gece yağmur yağdı. Sabah kalktık, yine beraber kahvaltı yaptık. Yumurta, organik yumurta vardı. Kendi tavukların yumurtası. Ondan yedik. Peynir. Ben de lavaş peynir şey vardı. Kendi peynirimle lavaşım vardı. Onları çıkarttım. Onunla fotoğraf çekilmek istedim ama beni ne yapacaksın fotoğraf çekip, ben şimdi çok kötü gözüküyorum falan dedi. Onu da hiç zorlamak istemedim. O anki videoda çekmedim. Tabii ki rahatsız olmaması için. Ama gerçekten onun sayesinde rahat bir gece geçirdim. Üşümeden, ıslanmadan. Sabah kahvaltı yaptık. Şimdi tekrardan yola çıktım. Oh, kolum ağrıdı. Bugün Çukurbağa'ya gideceğim. Benim rota Çukurbağ gösteriyor ama Çukurbağa'dan da Kaş çok uzak değil gibi. Bugün Kaş'a varmak istiyorum açıkçası. Bakalım göreceğiz. Hava çok güzel. Bugün artık hava durumunda yağmur gözükmüyor. O yüzden normalde Kaş'ta bitirecektim ben bu yürüyüşümü. Ama hala iyi hissediyorum. Biraz daha yürümek istiyorum. Çünkü bir dahaki sefere ya bu etabı iki defa da bitirmek planım. O yüzden şimdi eğer bugün 8. günüm. Bugün mola verirsem, yani yürüyüşü bırakırsam bir dahaki sefere yine 15 gün kadar yürümem gerekecek. Ama şimdi 3-4 gün daha yürürsem en azından ikinci tura da yani yarı yarıya yapmış gibi olurum.
Diye bir düşüncem var. Bakalım göreceğiz. Haydi görüşürüz. Şöyle güzel bir yoldan yürüyorum. Merhaba. Ne haber? <laughs> Merhaba teyze.
Merhaba.
Nasılsın?
Şükür, baksana uğraşıyoruz. Dünya işinde.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Güle güle.
Ne? Merhaba abicim. Ya sen ne yapıyorsun orada? Çoban köpeği misin? <laughs> Allah'ım, her yerde ufacık köpekler var. Geçiyorum ama tosmazsın değil mi bana? Vallahi kaçamam da çantam var. Merhaba. Saygılar. Milka ineği misiniz? Şöyle yollardan yürümeye gerçekten bayılıyorum. Şöyle bunun gibi birkaç tane daha yer gördüm. İki dağın arasından sular akıyor. Aynı şuradan da o şekilde. Sonra burada birleşiyor. Şuradan çok güzel bir şekilde su seslerinin etrafında yürüyerek yoluma gidiyorum. Bu yol uzun süre böyle geliyor. Asfalt yoldayım ama ağaçların arasındayım. O yüzden şu su sesiyle yürümek gerçekten çok keyifli. Suların böyle kendi yolunu bulması, bak burada ikiye bölünmüş, burada tekrardan birleşmiş. Akarsuların yanında olmayı çok seviyorum gerçekten. Şuranın güzelliğine bakın. Çok güzel akıyor. Montum nerede? Çok güzel. Montum yok.
Bak. Kaç metre aşağı indim seni bulmak için. Aynı yolu bir daha yukarıya çıkacağım. Allah'tan çabuk fark ettim. Yoksa var ya, eziyet. Hayatta geri dönemezdim yani bunun için. Of. Şimdi çantamı bıraktım yukarıya. Tekrardan çıkıyorum. Allah'tan hızlı fark ettim. 5 dakika falan indim yukarıdan aşağıya tekrardan. Yaklaşık bir saattir tırmanıyorum. Batonlarımı teyzenin evinde unuttum. Bunu 2 saat sonra fark ettim. O anın mutluluğuyla batona ihtiyaç duymadan yürüdüm. Çünkü yol da çok düzgündü. Telefondan video, fotoğraf bir şeyler çekerken galeriye bir baktım. Batonlu bir fotoğrafım. Ondan sonra yapacak bir şey yok yani. 2 saat daha geriye dönseydim bugünüm mahvolacaktı. Zaten az kaldı. Yarın bitireceğim yürüyüşü. Artık yeni baton alacağım. Hatıra olarak saklamak istiyordum. Manevi değeri daha yüksek ama yapacak bir şey yok artık. Bir daha manevi değer yükleriz. Alacağım diğer batonu. İşte şu an hala tırmanıyorum. Dizlerim ağrımaya başladı. Normalde batonum eğer olsaydı yürümeyi planlıyordum birkaç gün daha. Ama şu baton gidince tamam artık dedim. Hani çok fazla zorlamayayım kendimi. Geri döneyim. Çünkü ayaklarımın altı da yara olmaya başladı. Parmaklarım birbirine girdi. Dizim çok ağrımaya başladı. Ve şeyi fark ettim. Sağlak olduğum için böyle yüksek bir yere adım atarken ilk önce sağa atıyorum, sonra çıkıyorum. Yani hep, hep sağla çıkıyorum. Ben de lan 3-4 gündür niye sadece sağ bacağım daha çok ağrıyor? Hani bütün bacağım ağrıyor. Sol o kadar şiddetli değil. Bir hafta sonra da olsa bir şey fark ettim. Çantamı buraya bırakmıştım. Şimdi şunu düşmeyecek bir yere takayım. Yola öyle devam edeceğim. Çünkü sürekli çalı çırpı bir şeyler denk geliyor. Şimdi tırmanışı tamamladım. Artık yavaş yavaş inmeye başladım.
Bir 20-25 dakika önce büyük bir çınar vardı. Su kaynağı var yanında. Oradan geçtim. Oradan biraz daha tırmandıktan sonra yavaş yavaş inmeye başlıyorsunuz zaten. Veya düzlük geliyor. <laughs> Şu an çünkü tırmanmam lazım. Bir tık eğim var. Saat 3.30. Bugün Çukurbağ'a varmayı planlıyorum. Tahmin ediyorum 1-2 saatim daha var. Yol çok zor gözükmüyor. O yüzden şu anda hızlı hızlı yürüyorum. Bugün Çukurbağa'da kamp atacağım. Çalıların arasından geçerken matımda olduğu için rahat geçemiyorum. Eğilmem gerekiyor. Eğilip kalkmak da gerçekten çok zor. Batonlarımı Gökçeören'de unuttum. O yüzden yoldan 2 tane dal parçası buldum böyle. Onlardan yardımcı alıyorum. Bunlar da bir tık ağır ama hiç yoktan iyidir. Dizlerimin ağrısını alıyor birazcık. Yardımcı oluyor. Şu an kullanmıyorum ama bir yere çıkarken kullanıyordum. Belki biraz sonra bırakırım bir yere. Koştum derken dalga geçmiyordum. Gerçekten yarım saattir koşturuyorum. Bayır yukarı. Çünkü saat 5'e geliyor ve benim hala gitmem gereken bir yol var. Geç kalmak istemiyorum. Montum çok önemli değildi ama bir süre çıktıktan sonra bulmadan geri dönmek istemedim. Ortalama düşürdüğümü tahmin ettiğim yerdeymiş zaten. Hani çünkü bayağıdır sırtım acıyor. Ben belime koymuştum. Belimin acısından zaten hissettim bir şeyin olmadığını. Ve hani inat ettim, bırakmak istemedim montumu. Çünkü belki bugün yarın soğuk olursa tek ceketim yetmez. Oh, gerçekten çok yoruldum. Ben şu dağın tepesine çıktım. Ve şimdi tekrardan iniyorum çıktığım yere. Ve ciddi manada bayağı bir aşağıdaydım yani. Oh. Geçtiğim yollar tekrardan bayağı bir güzelleşmeye başladı. Şu aralardaki yeşil taşların güzelliğine bakın. Gerçekten muhteşem gözüküyor. Şu anda Phellos antik kentin içinden geçiyorum. Şu an tam yolumun üstünde hatta bir sütun gibi bir şey var. Üzerinde de yazılar yazıyor aslında. Ama bilmiyorum. Yani her yerde o eski dönemin kalıntılarını görmek mümkün.
Saat 5'e 50 geçiyor. Benim çok az bir vaktim kaldı varmak için. Ayaklarım gerçekten aşırı acımaya başladı. Sadece ayaklarımı çıkarmak istiyorum. Vay. Mesela gördüğünüz gibi her yerde kalıntılar var. Şu anda Çukurbağ'a vardım. Saat 7'ye 10 var. Güneş battı. Ben de bittim. Şimdi ileride bir cami var. Hem orada tuvalet vesaire ihtiyaçlarını gidereceğim. Hem de orada müsait bir yer varmış çadır kampı için. Oh. Oh, ayaklarım var ya çok kötü şu anda. Oh, sadece biraz dinlenmek istiyorum artık. Buradan sonra da yarın Kaş'a varacağım. Şöyle bir köy.